Şimdi sevgili izleyiciler, bir de bu dövizlerden dolayı, dövizin durumundan dolayı hatırlayın bir, bir süredir biz bir, bir kriz daha yaşıyoruz. Ameliyatlardaki sıkıntılardan bahsediyoruz, tedavilerdeki sıkıntılardan bahsediyoruz. Neden? Çünkü bir tıbbi cihaz krizi var, çözüm bekliyor. Daha öncesinde de bazı sözler verilmişti. Şimdi yine yirmi yedi Aralık'tan itibaren ödemelere başlama sözü veriyor Ee, Bakan Fahrettin Koca üreticilere. Peki böyle olacak mı ya da ne diyorlar? Üreticiler ne diyorlar bir bakalım efendim. O yüzden konuğumuz var, ona bir danışacağız. Ortopedi ve Omurga Cerrahisi Tıbbi Malzeme İmalatçıları, İthalatçıları ve İhracatçıları Derneği Yönetim Kurulu üyesi Sayın Erkin Delikanlı bizimle birlikte. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. İyi yayınlar, iyi akşamlar.
Çok teşekkürler. Şu anda kriz ne boyutta diye önce bu bunun fotoğrafını çekelim mi?
E, kriz hali hazırda e, birçok noktada devam ediyor. E, geçtiğimiz günlerde Sayın Fahrettin Koca sendika ve federasyon temsilcilerimizle görüştü. yirmi yedi Aralık itibariyle endüstriye bir e, katkı sunacaklarını, bundan sonraki sürecinde bu noktada düzeleceği yönünde e, her zaman olduğu gibi söz verdi. E, bu şekilde şu anda.
Her zaman olduğu gibi kısmını yakalayıp o zaman soruyorum. Belli ki burada bir serzeniş var. Ee, neden?
E,
Yani bu, bu sözün e, daha önceki sözleri çok hükmü kalmadı mı acaba?
Elbette yani şimdi e, bu nasıl bir e, kriz ortamı oluştu? Dünya bir toz bulutuydu, Big Bang oldu diye başlamak e, gerekir diye düşünüyorum aslında. Ta oraya atıfta bulunmakta fayda var. <laughs> Yıllardır e, ta Recep Akdağ döneminden başlayan kronik bir sorun aslına baktığınız zaman. Kamu sağlık uygulama tebliğ fiyatlarıyla e, ya da kamu ihale kanununun ilgili kanunları çerçevesinde e, yapılan satın almalarla bu tedariği sağladı. Fakat ne idari şartnamedeki o gün vade sayılarına uyuldu ne de kamu hastaneleri buna bir düzen getirdi. Maalesef global bütçe garabeti içerisinde e, bu sözler hiçbir zaman tutulmadı. Onun için umarım bu sefer tutulur noktasındayız. Onun için oraya serzenişte bulunuyoruz. Bundan iki buçuk yıl önce artık çok ciddi anlamda e, sıkıntı e, göstermeye başlayan ve bir halk sağlığı sorunu olacak, bir tedarik zincirinde problem olacak ve bir tedarik zinciri kırılacak diye defalarca uyardık. Onunla alakalı olarak sorun ortaya çıkınca palyatif çözümler bulundu. E, günü kurtardık, o noktaya gel- geldik. E, sonra e, geçtiğimiz bir buçuk yıl önce e, kamu alacakları on dokuz milyara kadar çıkınca yine bizler sizlerin vasıtasıyla sesimizi duyurunca e, bunun bir e, düzene sokulması gerekliliği hissedildi. Ondan sonra sanki ödül verilmiş e, gibi bir cezalandırmayla karşı karşıya kaldık. O dönemin Maliye Bakan Yardımcısı, şimdinin Maliye Bakanı Sayın Nurettin Nebati e, sektörü yüzde yirmi beş feragat e, noktasına itti. Yani o dönemki imkansızlıklarımızdan bir çeşit suistimal etti. Çünkü sektör vergisini ödeyemiyordu, maaşını ödeyemiyordu.
Kredi borçlarını, kredi faizlerini ödeyemiyordu. İnsanlar istihdam devam etsin, sürdürülebilir olmak adına, kiralarını ödeyebilmek adına bu feragatı kabul ettiler. Kasım ve Ocak ayı itibariyle bunu ikiye böldü. Bunları ödediler. Fakat yine Ocak ayından bugüne kadar, geldiğimiz bugüne kadar herhangi bir geri ödeme yapılmadı. Şimdi sağlıktan ticaret yapan bizler malzemelerimizin raftaki malzemelerimizi tamamlayamıyoruz dedikçe, ham madde alacak e, tahsilatı bize sağlayın ki en azından ham madde alıp üretimimize devam edelim dedikçe kulaklarının üzerine yattılar.
Hı hı.
Sayın Sağlık Bakanı hava durumu raporu sunar gibi Covid raporunu sundu ama sektörün sorunlarıyla ilgilenmedi. Sayın Maliye Bakan Yardımcımız Maliye Bakanı oldu. Ondan önce Maliye Bakanı Lütfi Elvan söz verdi, tutmadı. Ondan önce Sayın e, Maliye Bakanımız e, e, Berat Bey bu konuyla alakalı söz verdi. Onun e, zamanı yetmedi, mutlaka tutacaktı. Ama e, süreç maalesef bu noktaya geldi. E şimdi kalkmışız ortada e, ortopedi malzemesinden tutun K V C malzemelerine varana kadar alamıyoruz. Güncellenmeyen bir sağlık uygulama tebliğiyle bu fiyatlarla ürün tedariki yapamıyoruz. Bununla beraber ülkenin ekonomik koşulları doğrultusunda e, bu ticareti sağlayamıyoruz. E, sektör ondan sonra malzeme vermiyor. Vermiyor değil, veremiyor.
Ha, şu, şu yüzden soracağım.
Raftaki ürününü tamamlayamıyor, ham madde alamıyor.
Son iki dakikam, o yüzden şöyle soracaktım.
Çok dertli.
Yani düşünün ki ben e, ameliyatı, e, yakını ameliyat olacak biriyim ama yok, malzeme olmadığı için ameliyata alınamıyor. Ne yapıyorum? İşte özel, özel hastane falan yok yani, çıkarım. Şimdi ben bu durumda şöyle de düşünüyor olabilirim. Ya hiç mi elinizi taşın altına koymuyorsunuz? Nedir bu yani? Sizin yüzünüzden benim ailem, benim sevdiğime işte böyle bir durum olabilir. Belki hayatını kaybedebilir diye kızabilirim. Anlatabiliyor muyum? O yüzden şu iki dakika, bir dakika neyse, çözüm ne? Kim bir şey yapmalı? Elini taşın altına kim nasıl koymalı?
Türkiye Cumhuriyeti'nde on dört bin firması, iki yüz elli bin çalışanıyla tıbbi cihaz endüstrisi birileri gibi kepenk kapatmaz, rafındaki son ürün kalana kadar, üretim bandındaki son ham madde kalana kadar, dün normal şartlarda, depremde, selde, pandemide olduğu gibi sokağa çıkma yasağından muaf, sağlık emekçileriyle beraber vatandaş için, kardeşi için, anneniz için, babanız için elinden ne geliyorsa gayret gösterir. Son gün son dakikaya kadar taşın altına elini koydu, koymaya da devam eder. Bir kere bundan kimsenin şüphesi olmasın.
Peki.
Biz vermiyoruz eylemi değil, veremiyoruz feryadında bulunuyoruz. Bundan bir kere emin olalım. Sürdürülebilir, şeffaf, dinamik yapıya sahip bir sistemin oluşması gerekir. Artık söz verip durmayın. Söz veriyorsanız da artık sözlerinizi tutun. Bu noktada gereğini yapın ama artık bunu bir sisteme oturtturun.
İlaçta olduğu gibi tıbbi cihaz endüstrisi de savunma sanayiden sonraki en önemli ikinci başlıktır. Bu ikinci başlık istihdam ve katma değer üretir. Orta ve yüksek teknoloji üretir. Siz bu teknolojilerin devamı, istihdamın devamı, sağlık teknolojilerindeki tedarik zincirinin bozulmaması adına gelin hep beraber oturalım.
Peki.
Ortak paydada bir araya gelelim. Ortak paydada geldiğimiz bu noktada da sürdürülebilir bir sistem doğrultusunda hareket edelim diyoruz.
Diyorsunuz.
Sadece söz verip çekilmeyin. Tekrar söylüyorum, ya sözünüzü tutun ya da bir araya geldiğimizde ülkenin geleceği ve sağlığı adına gerekli lütfen bizi de dinleyin noktasındayız.
Peki.
E, bu işin siyaseti olmaz. Bunu bir siyasi argüman olarak kullanmayın diyoruz.
Peki. Erkin Bey, çok teşekkür ediyoruz. Ee, bakalım bu taleplerin karşılığı olacak mı ve bu kriz çözülecek mi? Biz de bekliyoruz. Çok teşekkürler. Kolaylıklar efendim.
İyi akşamlar, iyi yayınlar, teşekkürler.
İyi akşamlar diliyoruz efendim. Order Yönetim Kurulu üyesi Sayın Erkin Delikanlı'yla da işte bu tıbbi cihaz krizini konuştuk. Ne çok krizlerimiz var değil mi? Ve çözüm bekliyor ivedilikle. Ne zaman olacak? Bakalım, takip ediyoruz. Halimiz budur. İki saattir de anlatmaktayız. Çok teşekkürler bizimle olduğunuz için. İyi bir hafta sonu olsun ve her şeye rağmen iyi haberler. Hoşçakalın.